Bu Ahmet, bu Mehmet, bu Süleyman. Bunlar cephe arkadaşlarım benim. Bak, bu koca Seyit, bu da ben. Bu sırtındaki mermi iki yüz okkadan fazla, biliyor musun?
Aa, tek başına mı taşıyor?
Ha, tabii ya, ne sandın? Düşman gemisi tam karşımızda ama motofora bozuk. Ya Allah dedi, mermiyi sırtladı Seyit. Topa yerleştirdi. Ateşledi. Düşman gemisinin tam ortasından vurdu. Ama bu fotoğraftaki mermi tahtadan. Hı?
Aa, neden?
Gazeteciler savaştan sonra Seyit'in fotoğrafını çekmek için geldiler. Mermiyi bir daha kaldırmasını istediler. Seyit ne yaptı, ne ettiyse mermiyi kaldıramadı. Ne oluyor Seyit Pehlivan dedim. Yerinden oynamıyor Ali. Ama vallahi vatan tehlikede olsun yine kaldırır. Vatana canım feda. Ömer, bu vatanın bize emaneti. Olur ya bir gün vatan tehlikede olursa Koca Seyit'in sözünü hiç unutma, olur mu? Amca.
Ah be dedem. Selam olsun sana. Selam olsun koca Seyit'e. Gün bugündür. Belki de, belki de cennet bahçelerinde komşu oluruz. Hakkınızı helal edin. Ya Allah.